Hiç kimsenin bilmediği bir oyun yüklüyoruz. Evet şöyle. Ha, şöyle. Ah. Aa, kimsenin bilmediği bir oyun. Brawl Stars. Uy, Spike çıkarmışız. Benim doğum günüme çok az kalmış. Mal.
Neyse.
Hı hı.
So many specimens to discover.
Sen bana
Bakın biz Spike çıkarttık.
ee,
Bak göstereyim, bak oynuyor Spike'la şu an.
evet benim.
Bakın Spike'la şu an oynuyor, çıkarttık.
Uy Spike.
Değil mi Efe? Bakın Spike'ın sesli emojisi var.
<laughs>
O hani Spike sessiz değil ki, hani bak şey bir şey atarken ses çıkıyor.
Evet, yalancılar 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 yalancı. Siz hep yalancısınız.
Efe bir, Efe bir dakika boş yere bir tane atış yapsana aşkım.
Dur bir şey, çok komik bir şey yapacağım. Dur. Arkadaşlar biz mega kutudan bandida şeli çıkardık.
Ultili şöyle.
<laughs> Yok. Aksuarlı şeli. Ah, ah,
Efe diyor.
Ya mal ya.
Girdik ki bana. Hiç internet kasmayacak. Neden? Çünkü mobil veri aç.
Neden?
Çünkü, çünkü.
Neden?
Mal bu.
Mal mal mal. Yemek.
Oha.
Yemek yedik.
Aynen. İki tane.
Yemeğimi verin. Bu yemeği kimse de yok. Sadece bende vardır.
Aynen. Bende de yok zaten.
<laughs>
Harbi yok. Ama bende daha iyisi var oğlum. Ve bende, bende sendeki emojinin daha iyisi var.
Yemek.
Destansı rozet var bende.
Hı-hı.
Bende efsanevi var Efe, sende var mı?
Var. Yok. Var.
Ne?
Var.
Göster bu maçtan sonra göster.
No.
E yalancı yok ki.
Ama diğer hesabında var.
Ay bana ana hesabında yok ama.
Var var.
Ana hesabında yok yalan, benim ana hesabımda var.
Hı hı.
Aynen. Var. Var ki.
Çıkaracağım.
Hı hı. Bak çıkarttın Efe.
Uy efsanevi. <laughs> Keşke şey efsane olsaydı.
Niye? Her...
Hazan efsanevi diye şey çıkar.
Oo Efe iki, iki şeli bir araya gelmeme.
Yemeklerimi ver. Yemek.
Efe bu iki şeli bir yan yana gelme. Efe otta saklan Efe. Şeli geldi mi şat diye atlasın.
<laughs> Tamam.
Tamam mı? Ultimiz var nasıl. Ultiyle, ultiyle koy.
Hoppa.
Bekle gelmesini bekle adam. Yaklaşıyor. Geliyor ve o taraf oradan geliyor. üç, iki, iki, bir. Hadi yok. Ma aksesuarı kullanacaktın.
yirmi tane ulti attım.
Yemek yedik güzel.
Oy yemek.
on altı tane yemek.
Oy yemek. Uy altmış bin jeton.
Bak bak göstereyim bak hesabıma bak, inanmıyorlar. İnanmıyorsun Efe bak. Bak benim hesabım bu.
Biliyorum.
Crow var.
Biliyorum ki.
Bak Bellem var. Bak sonra Piper'ım var.
Ve bende de var. Bende de var.
Tamam ama sende Piper yok ki.
Ama bende belli var.
Ama Crow yok.
Ne yapayım?
Efe.
Ne yapayım? Uy bunu alabiliyoruz. Oy!
Bak bende şu var ha.
Oy!
seksen elmas ne çekiyor? Bak bende bu var ha.
Aha.
Vallahi otuz elmasa gelmiştim, bunu ben aldım.
Aha.
Şu da var. Şaka şaka şaka. Bak bende şu var bak.
Bende şu da var.
Efe bak bak göstereyim bak. Bunun mavisi var bende.
E, bende de var.
Bende bu yok. Bende bu yok. Bak şimdi. Şu nerede? Bak bende de var bu.
Bende de var.
Bir, bir dakika Efe, bir tane papiyle oynayacağım ben.
Papi yok. Papi öldü.
Bak go go go.
Papi osurdu.
Ya.
<laughs>
Oğlum çek ayağını lan.
Ya ayak koyma yeri.
Ya çek.
Ya ayak koyma yeri.
Al sana Efe.
Ne yapayım? Ne yapayım? Ne yapayım? Ne yapayım?
Efe.
Ne yapayım? Ne yapayım?
İskele.
Ne yapayım? Ne yapayım? Ne yapayım? Ne yapayım? Ya ne yapayım? Ya ne yapayım? Ya ne yapayım? Ne yapayım? Ne yapayım? Ne yapayım? Olsa bende de var ha.
Ya zaten ma senin hesabın değil mi?
Yok.
<laughs>
<laughs>
Nani geliyor kaçın.
Onun arkasından Daryl amca geliyor. Onun arkasından Sör gelmiyor, bul geliyor.
Bu şerefsiz bu. Artı iki yazdı.
Oy! Oy!
<laughs> Artı iki yazdı.
Oy! Eksi eksi eksi. Senin bacağını kırarım.
Aksesuar. Efe aksesuarı yanlışlıkla kullanan ben.
Oha bin yedi yüz vuruyor lan.
Barley öldü.
Söz bende de var oğlum. Ama yan hesabımda.
Hı-hı. O yan hesabımda bana ne? Benim kendi hesabımda.
Tamam ne yapayım? Efe'de bak, Efe'de sen, Efe sende hiç efsane yok ama sende çok kromatik var lan.
Aynen.
Oğlum hıçkırık tuttu lan benim.
yirmi tane kromatik.
Gıcık tuttu.
Ben de yirmi tane kromatik var oğlum.
Yo sende
Sizde.
Baz, Baz ve eş dışında hepsi var herhalde sende.
Aynen. Eş çıkartmalıyım.
Bak tuttu Efe şu an.
Mesela sizde bir tane bile kromatik yok. Kromatik.
Bende var.
Yok.
Var mı? Belle, Bellem var.
Ama o yan hesabım.
Bellem var oğlum.
Yok.
Var ki.
Yok. O yemekler. Hasan yemekleri sen.
Beleş yemek. Beleş yemek.
<laughs> Ver beleşe.
Öldük. Ya bir dur.
Ya benim telefonum.
Bak bak ama bak artı altı.
Artı bir istedin değil mi?
Oo. Efe var bak. Bak şimdi senin karşında senin karşında bir karakterle şov yapıyorum bak. En, en çok en güzel oynadığım karakteri alıyorum. Hazır mısın? Hazır mısın?
Hayır. Hayır. Ya.
Ya Efe Edgar'la çok ben Edgar ya yapma Efe ya.
<laughs> Bakayım.
O adamda altın el belle var yani adam adam Brawl Pass'i var Efe. Yandaki altın el bellesi var Efe çünkü.
Aha.
Aynen gördüm. Bak şimdi gör, inanma bana. Tara da var mı? Burada bir yerde aha. Tara'ya ben gidiyorum, görüşürüz Tara.
Ayı torun.
Uh, back on the grind.
Tara'yı sevmem. Neden? Çünkü çok güçlü.
Aa gördüm seni. Yemek. Ya yemeği yedim ya.
Oha. Ne oldu lan? Ha adam aksesuarı basmış.
Uh, back on the grind.
Oh.
Ama Amber'a dalmam ama. Amber güçlüdür kardeşim.
Yok Amire'den Ember o.
Aa kaçamadım. Ama be, ya Efe bir dur. Şey aksesuara ya bir dur Efe.
Benim, ya benim, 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 benim.
Efe bir dur. Al artı dört.
Oy! Ay, on bir mi kupa? Mega, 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 mega,
Ulan Efe zengin olacaksın Efe. Olmaz zengin olacaksın da. Ben bir tane daha oynayayım. Efe ben neyi bak bir şeyi on beş rütbe yapayım. Lo'yu on beş rütbe yaparım.
No, I'm O yakmaz sanırım.
Ya Efe.
Ne?
Gel lan buraya bir.
Gel lan bu, gelme lan buraya.
B I. Oha! La F, ya Efe çekme.
Ver, ya ver, ya ver, ya ver, ya ver.
Kafası kırıldı. Kafası içine çöktü.
<laughs>
Yalancı. Efe ben savaş topunda çok iyiyim ha.
Hı hı.
Valla. Bak Max'e al sana savaş topunda şov yapayım mı?
Hayır. Hayır.
Ama dostluk maçında mal.
Hayır. Bir dakika.
Gir, gir dostluk maçına.
Harita oluşturucu. Ben bir tane harita oynayacağım. Harita oluşturacağım. Bunu sil. Bakayım. Haritaya bir dostluk savaşı bakayım. Harita gidiyor.
Ma orada yükler vardı. Harita kötüyse niye oynuyor?
Oynayacağım. Ortada duramadım.
No time, gotta move.
Nasıl bir oyun?
Efe bunu, bu haritayı ben oluşturmuştum Efe. Sen de değil mi?
Hı. Aldım. Gel lan buraya.
Turbo time.
Efe bağırma.
Vuramaz ki, vuramaz ki nani.
Oğlum Ma sekiz bit ne yapıyor lan, yükleri almıyor ha. Efe oradan geçebiliyor mu? Şöyle aksesuarla.
Hayır. Storyline belki geçiliyor ama. Duvarı kırıp.
Nereden biliyorsun geçirmediğini?
Gidiyor.
Go, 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 go!
Gidiyor.
Bakıyorum
Oy geçtik lan. Oy yükler topluyor şimdi. Öldük.
ben. <laughs>
Öldük.
Turbo time.
Öldük, öldük. Öldük. Bulaşma, öldük. Ya bulaşma.
Aynen Efe öldük bak.
Ya bulaşma. Ya bulaş. Ya bulaş. Ya öldük.
Oğlum ulti.
Turbo time.
Next turbo time.
Oğlum.
Öldük.
Görüşürüz. Aa Belle öldürdü ama bana ne Belle.
Ya
Belle öldürdü. Oğlum ben Efe bak.
on bir dakika sürmüş. <laughs> Ne ara sürdü? Sütü. Hayır Edgar. Edgar'la atlayalım.
Yeah. Efe. Efe şerefsizsin biliyor musun? Oh bak oh ortada doğmadım.
Şimdi sen ortada doğmayı görürsün sen. Sen görürsün. Görürsün.
Ortada doğmadım ki.
Ama yine de göreceksin.
Biliyorum ultiyle, ultiyle atlayacak.
Yemek. Şort. Yemek. <laughs> Yemek.
Sen bana ver bak göreceksin birazdan yemeği.
Yemek. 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 Yemek.
Edgar değil kardeşim.
Ya on iki dakika olmuş.
Ya da boş ver Edgar olsun. Bak şimdi göreceksin Efe. Lan botları kapatmayı unuttum lan. Aa botta Maggie var.
I could do this if I wanted to.
Oğlum botlar bizden zengin lan.
Ya bot bizden zengin oğlum. Bottan şöyle var. <laughs> Hasan bot bizden zengin lan, bunu var. <laughs>
Efe oğlum Maggie var oğlum adamda. Maggie var lan. Aa çıkış yapabiliyormuş lan. Efe dur bak bir vs bire bak gel. Bak botla bir vs bir bekle.
Ya bana ne botçuk. Botçuk o çok kolay bak.
Max to the max!
<laughs> Adam zengin lan, korkma.
Three, two, one, blast off! Turbo time! I'm too slow.
O, lan ben Max'le oynayamıyorum.
<laughs> Hadi bakayım bot gol atacak.
Three, two, one, blast off! Turbo time!
Bot var mı? Bot var mı?
Who did that?
Ben bilerek izin verdim oğlum gol atmasına. Efe bilerek izin verdim gol atmasına bak şimdi.
Geber lan. Çünkü burası. Basayım mı? Basayım mı? Bastım.
E, ya Efe senin yüzünden var ya bak.
Turbo time!
Ben dedim oğlum sana.
Let's go, come on, zip, zip!
Ben de oynayacağım.
Who did that?
Ben de şu botları kapatmayacağım.
Yes, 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 yes!
Hadi ben de oynayacağım.
Aa! Kurtardı lan mal.
Bot kazanacak.
Turbo time!
Bot kazanacak.
Crashing! Crashing!
Aynen Efe.
Ama bot kazanacak. Ben diyeceğim ne? Bot kazandı.
E, bot değil ki.
Bot.
Adı bot bu.
Bot bir kazandı. Hadi bakayım. Bot.
Al sen de oyna, oyna hadi oyna, oyna hadi kazan. Hadi kazan hadi. Hadi.
Bana ne bana ne?
Ha bana ne?
Hayır, bana hayır, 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 hayır.
Bana ne? Bana ne oynayacaksın? Bot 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 Efe bot Efe bot Efe bot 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 Efe.
Hayır,
Bot bana ne Max'te oynayacaksın? Ben Max'te oynadım.
E tamam tamam tamam.
Oyna.
Time, gotta move.
Niye gülüyorsun?
Bak bizden zengin.
Yes, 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 yes! Sugar Crash!
Bot seviniyor ya. Atamazsın. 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 Atamazsın.
Bak atamadı. Bir de bana gülüyordu bo bota, bota yenildim diye.
Tamam kıstım. Hop.
Salaksın Efe ha. Ultiyi bastıktan sonra topu alsaydın ya daha hızlı mal.
O şekilde bile yapamam.
No time, gotta move.
E, e, Ben Max Efe, bas ultiyi bas. Top al direkt. Alsana oğlum. Bak toplu da hızlısın, gördün mü?
En başarılı ve lezzetli krem karamel yapan kişi.
Ben Max'te oynayamıyorum.